Bu şarkıların hepsinin hikayesi var. Adam biraz önce eğleniyordu. Ondan önce üzgündü, yine üzgün adam. Bir şey olmuş. Anca sadece dinleyip... Ben de çete kızıyorum yine. <laughs> Hako!
Oku.
Ha.
Yay.
Yay.
İki sene önce evde davlumbaz, şimdi hatun diyor hadi hako bana. Her zaman birdeyim, size vermem şans. Lokasyon Türkiye ama sigara fas. Rolex'i verdim yeni sipariş. Hatunum Türk değil ki Spanish. Bugün İstanbul yarın Paris. Rahat ol bebeğim yapma panik. Yatırımı koydum artık yatıyorum. Ego değil üstteyim üstten bakıyorum. Sizin flex yaptığınız paraları yeğenime harçlık diye atıyorum. Sizin çevreniz it köpekle doluşur. Aslan aslanlarla boğuşur. Maalesef Rusçayı bilmiyorum ama neyse ki para her dili konuşur. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Düşme lüksüm yok, gördüm en dibi, hem güzel hem zor. İstanbul gibi benim okulum yok, veremedim hiç C V. Bunu düşünürken magazin çekiyordu beni. Tamam dostum sen ağasın paşasın, seviyorsan hiç vallahi yarasın. O yılan bana dokunmasın da isterse iki bin yıl yaşasın. Eyvah eyvah günah gecesi, bu da kafayı taktı bana illa varmış bu gece siftah. Kırmam hevesi ama bir de görüşür müyüz işte o bana kalmış. Gencim güzelim acımam üzerim, boya posa bakarım sonra bir süzerim. Hmm. <laughs> Vallahi severim. Kaç kere dedim ben sizden biriyim. Bu bize düşmez ama ben yine deneyeyim. Bebek bir şekil hallederim. Yakışıklı değilim ama sempatiyim diye. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var.
Ya aklıma blok üçün şu fotoğrafını Baran'ı şoplamışlar diye o geldi ya. Allah belasını vermesin ya. Chat ben Spotify'ı indirmedim, ne yapacağız?
Nasıl?
İndirmedim baba, kullanmıyorum artık.
<laughs> Kaldırılacağı haberinden sonra mı?
Daha kaldırılmadı oğlum.
Ne bileyim oradan da beni dedim beni bulurlar şimdi, soruşturma açarlar dedim bana ya.